Polinomlarda bölme işlemi yapılırken aslında normal bir bölme işlemi yapıyormuş gibi hareket edeceğiz. Bunu şöyle sol tarafa doğru kaydırıyorum. Şimdi normalde herhangi iki sayıyı bölmek istediğimiz zaman, yani kalanlı olarak bölmek istediğimiz zaman şöyle yaparız. Diyelim ki bizim sayımız kırk yedi olsun ve bu sayıyı beş sayısına bölmek istiyoruz diyelim ki. Öncelikle şunu yapıyoruz. kırk yedide tabii önce dördün içerisine bakıyoruz. dördün içerisinde beş var mı diye. dördün içerisinde yoksa kırk yedinin içerisinde beşi arıyorduk. Ee, kırk yedide beş dokuz kez vardır. dokuz kere beş kırk beş yapar. İkisini çarpıp altına yazıyoruz. Sonra çıkardığımız zaman kırk yediden kırk beşi çıkardığımız zaman kalanı iki buluyoruz. Şimdi iki beş sayısına bölünemiyor. Bölünemediği için bölme işlemi burada bitmiş oluyor. Biz burada şu kısma bölünen diyoruz. Bu kısım bölünen. Şu parça bölen. Buradaki parça bölüm. Şuradaki parça da kalan oluyor. Biz bunu tekrar şöyle toparlayabiliyoruz. kırk yedi sayısı beş çarpı dokuz artı iki şeklinde yazılabilir. Bu ikisinin çarpımı artı kalan. dokuz kere beş kırk beş, iki de burada kırk yedi yapar. Ama her zaman için bu şekilde tek seferde bölemeyebiliriz. Mesela şöyle de olabilirdi. otuz dokuz sayısını diyelim ki ikiye bölmek istiyoruz. Öncelikle üçü ikiye böleceğiz. üçün içinde iki bir kez vardır. bir kere iki iki çıkarıyorum. Burası bir oluyor. Yukarıdan dokuzu indiriyoruz aşağıya. on dokuz. on dokuzun içinde iki kaç kez vardır diye soruyoruz. dokuz kez vardır. iki kere dokuz on sekiz yapar. Çıkarıyorum. bir oluyor. Kalanımız bir oluyor. Burada da yine aynı şekilde otuz dokuza bölünen, ikiye bölen, on dokuza bölüm, bire de kalan deniyor. Ve tekrar şöyle toparlayabiliriz. otuz dokuz eşittir iki çarpı on dokuz artı bir şeklinde yazılabilir. Yani bölme işlemi şuradaki sayı, yani kalan diyeceğimiz sayı bölen sayıdan küçük olana kadar devam ediyor. Şimdi aynı şeyi polinomlar üzerinde de yapacağız. Polinomlar da bu şekilde bölünecek. Mesela herhangi iki polinomu bölmek istediğimizi düşünelim. Ben örnek olarak yazacağım bir tane. Diyelim ki bölmek istediğimiz polinom şöyle olsun. iki x kare artı üç x artı dört. Şimdi biz bu polinomu diyelim ki x artı iki ile bölmek istiyoruz. Bu polinomu x artı iki polinomuna bölmek istiyoruz. Yine temel yaklaşımımız aynı olacak. Ama biz işlemleri yaparken ana terimler üzerinden işlem yapacağız. Yani ana terimleri birbirine bölüyormuş gibi düşüneceğiz. Diğer terimlere de aynı işlemler uygulanacak. Şimdi kendimize şunu soracağız. Az önceki bölme işleminde olduğu gibi. Sol tarafta şunu sormuştuk.
otuz dokuzu bölerken direkt e, otuz dokuzun tamamına bakmamıştık. Önce üçe bakmıştık. üçün içinde iki kaç kez vardır diye sormuştuk. Aslında bu sorunun diğer bir yanıtı şöyledir. ikiyi neyle çarparsak üçe yakın bir sayı olur ya da üçü elde ederiz bu sayıyı. Ki amacımız bu sayıyı doğrudan doğruya elde etmek. Bunu elde edemiyorsak ondan küçük bir sayı elde etmek. Aslında hangi sayıyla çarpacağımızı düşünüyoruz. Şöyle kaydırıyorum. Biz şunu düşüneceğiz. Buraya öyle bir ifade yazmalıyız ki şu alt kısma x ile çarptığımız zaman iki x kare elde etmeliyiz. Buraya öyle bir sayı yazacağız ki öyle bir ifade x ile çarpınca iki x kare elde edilecek. Yazmamız gereken ifade, artık buraları hızlı geçeceğim, uzun uzun bahsetmeyeceğim. Buraya getirmemiz gereken sayı iki x olmalı. Biz iki x ile x'i çarparsak iki x kare elde ederiz. Yazmamız gereken şeyi bulduk. O halde bunu yazdık. X ile ve iki ile çarpacağız. Her ikisiyle birden çarpıp alt tarafa getireceğiz. X ile iki x'i çarpıyorum. iki x kare yapıyor. iki ile iki x'i çarpıyorum. dört x yapıyor. Şimdi çıkarma işlemi gerçekleştireceğiz. Bu iki polinomu birbirinden çıkaracağız. Daha önce biz çıkarma işlemini ele almıştık. İstersek şunu yapabiliriz. Direkt çıkarma işlemi deriz. İki tane polinom var. iki x kare, iki x kare çıkardık. sıfır x kare kalacak. Artı üç x'ten dört x çıkarıyorum. Eksi x kalacak burada. dörtten herhangi bir şey çıkarmadığımız için buranın sabiti sıfırdır aslında. Yani dörtten sıfır çıkıyor demektir. Burası da artı dört olur. Ama polinomlarda bu tür işlem yapmak pek kolay olmadığı için şöyle bir yöntem takip edilir. Mesela diyelim ki bir çıkarma işlemi yapmak istiyoruz. Yani yediden ikiyi çıkarmak istiyoruz. Direkt çıkarabiliyoruz sayılarda. Herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Ama polinomlarda bu direkt çıkarmak biraz sıkıntılı olabilir. Bu nedenle polinomlarda şu yaklaşım takip edilir. yediden ikiyi çıkarmak istiyorsak ikinin işaretini değiştiririz. Şöyle eksiye dönüştürürüz. Sonra da ikisini toplarız. Yani yedi ile eksi ikiyi toplarız. Polinomlarda bu yaklaşım takip edilir. Eğer yedi ile eksi ikiyi toplarsak bizim sonucumuz yine beş olacak. Birincisinde de sonucumuz beş oluyor. Ama şu yöntem biraz daha kolay uygulama açısından. Polinomlarda da bu uygulanıyor. Ama biz esasen iki polinomu birbirinden çıkarıyoruz burada. Çıkarma işlemini biz kendimiz başarabiliyorsak işaretlerini değiştirmeden direkt çıkarabiliriz. O bize kalmış. Ama yaygın yaklaşım bu. Yaygın yaklaşım işaretini değiştirip toplamak şeklinde. Şimdi işaretlerini değiştirip toplayacağız. iki x kare işaretini eksiye dönüştürüyorum. Bu artıydı, eksiye dönüştürdüm. Burası da artıydı. Bunu da eksiye dönüştürüyorum. Şimdi yukarıda iki x kare var, aşağıda eksi iki x kare var. Birbirini götürdü. sıfır olur. Ama buraya sıfır yazmıyorum çünkü bir etkisi olmayacak.
Diğerlerine bakalım. Yukarıda üç x var, aşağıda eksi dört x var. İkisini toplarsak eksi x olur. Yukarıda artı dört var. Onu da yazıyorum buraya. Artı dört. Şimdi ilk aşamayı gerçekleştirdik. Sonra kendimize şunu soracağız. Bölme devam edebiliyor mu? Devam edip etmediğini şuradan anlayacağız. Yine oluşan polinomun ana terimine bakıyoruz. Aslında biz ikinci aşamada şunu yapmaya çalışıyoruz. Eksi x artı dördü x artı ikiye bölmeye çalışıyoruz. Bölmenin devam edebilmesi için şuraya bir sayı yazabiliyor olmamız lazım. Buraya öyle bir sayı yazacağız ki, şunu düşünüyoruz. Öyle bir sayı yazmalıyız ki, öyle bir ifade. X ile çarpınca eksi x elde edelim. Ki böyle bir sayı bulabiliyoruz. Bu sayı eksi bir sayısıdır. Eğer biz buraya eksi bir yazarsak eksi bir ile x'i çarpınca eksi x'i elde edebiliriz. Bu nedenle bölme işlemi burada devam ediyor. Ama şöyle bir durum olsaydı, burayı siliyorum. Diyelim ki şöyle bir durumla karşılaşmış olalım. Diyelim ki iki x artı üç gibi bir ifade kaldı. Bölmeyi sürdürüyorduk. Böyle oldu. Şurada da x kare artı bir ifadesi var. Buna böldüğümüzü düşünelim. Şimdi acaba şuraya bir sayı getirebilir miyiz? Bir ifade getirebilir miyiz? Onu düşünelim. Buraya herhangi bir şey getirip x kare ile çarpıp iki x'i elde edebilir miyiz? Buraya normal şartlarda x kare ile çarpıp iki x'i elde etmek istiyorsak bir bölü, bir bölü değil hatta iki bölü olmalı. Ben şurayı da sileyim de daha açık olsun, anlaşılır olsun. Eğer x'i elde etmek istiyorsak buraya bir bölü x yazmalıyız. Çünkü x kare ile bir bölü x çarpılırsa bunun sonucu x olur. Yani x kare ile bir bölü x'i çarpınca x elde edebiliriz. bir bölü x yazmamız gerekiyor. Bunu anladık. Ama bir bölü x polinom olmasını engelliyordu. bir bölü x'li bir ifade polinom olamaz. Çünkü bir bölü x aslında x üzeri eksi bir demektir. Ve bir polinomda x'lerin üstleri daima doğal sayı olmak zorundadır. Yani bu ifade bir doğal sayı olmadığı için bir polinomun içerisinde bir bölü x şeklinde bir ifade yer alamaz. Polinom olamaz. Bu nedenle bölme işlemi burada son bulmuş demektir. Bölmeyi bu şekilde sonlandıracağız. Ama kısaca şunu da söyleyebiliriz. Şurayı siliyorum. Eğer iki polinomun derecesi aynıysa veya buradaki şu kısımdaki polinomun derecesi daha büyükse bölme devam eder. Buradaki polinomun derecesi şunun derecesinden küçük kalmışsa bölme işlemi orada sonlandırılır. Orada bitmiş olur. Biz devam edelim bölmeye. Şimdi yeni bir sayı yazacağım buraya. X ile çarptığım zaman eksi x'i verecek bana. O sayı eksi bir olmalı. Az önce de yapmıştık. Eksi bir ile x'i çarpıyorum. Eksi x. Eksi bir ile ikiyi çarpıyorum. Burası da eksi iki oldu. Şimdi yine çıkarma işlemi yapacağız.
Ama az önceki tekniği uygulayacağım ben. Yani ikincinin işaretini değiştirip toplayacağız. Eksiydi, artıya dönüştürüyorum. Eksiydi, artıya dönüştürüyorum. Toplayacağız ikisini. Bunları topluyoruz. Burada da topladık. Yani çıkarma yerine işaretini değiştirip toplamış olduk. Eksi x artı x birbirini götürdü. Yukarıda artı dört var, aşağıda artı iki var. Bunun sonucu da altıdır. Bölme işlemi burada son bulmuş oluyor. Biz tek tek ifadeleri yazarsak bizim bölüm kısmımız, bulduğumuz sonuçlar yani bölüm olarak iki x eksi biri bulduk. Kalan olarak da altıyı bulduk. Biz bunu istersek tekrar toparlayabiliriz. Tekrar toparlamak istiyorsak şöyle yazabiliriz. iki x kare artı, şurası yani iki x kare artı üç x artı dört ifadesi bölen çarpı bölüm, yani x artı iki çarpı iki x eksi bir artı kalan yani artı altı şeklinde yazılabilir. Tekrar bu şekilde toparlayabiliriz. İşte polinomlardaki bölme işlemi tam olarak böyle yapılıyor. Şimdi iki tane polinom verilmiş. Px ve Qx polinomu. Bizden şu isteniyor. Px polinomunun Qx polinomuna bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi kalan isteniyor. Bunun ayrı teknikleri var. Kalan bulmanın, eğer kalan aranıyorsa bölme yapmadan bulunabiliyor. Ama biz o konuya girmeyeceğiz. Biz şimdilik doğrudan doğruya bölerek işlem gerçekleştireceğiz. Bölerek bulacağız kalanı. Ama pratik yolları da var. İleride ele alacağız. Şimdi şu isteniyor. X küp eksi x kare artı iki polinomunun x kare eksi bir ile bölümünden kalan isteniyor. Kalan bu aşağıda oluşacak olan kısım. Şimdi şöyle kaydırıyorum. Bölme işlemi gerçekleştireceğiz. Bölme işlemini yaparken polinomlar üzerinde şu yaklaşımı takip ediyorduk. Ana terimlere bakıyorduk. Yani derecesi en büyük olan terim. Sol tarafta x küp, sağ tarafta x kare. Şimdi bizim temel prensibimiz şu. Şu alta öyle bir sayı getireceğiz, öyle bir ifade getireceğiz ki x kare ile çarpınca x küpü elde etmeliyiz. Buraya yazmamız gereken şey x'tir. Ki bunu şöyle de tespit etmeliyiz. Yani buraya ne yazmamız gerektiğini bulmaya çalışıyoruz ki bunu bulmak biraz kolaydır nispeten. Ama tam olarak göremiyorsak şunu yapacağız. Aslında ikisinin bölümü geliyor buraya. Yani x küp bölü x kareyi yazıyoruz oraya ki bunun sonucu da x'tir. X'i buradan getirdim. İkisinin bölümü. İkisinin bölümü olursa x ile şu x kareyi çarparsam, burada içler dışlar çarpımı yapmak gibi düşünebiliriz. X küpü elde ederiz. Şimdi x çarpı x kare x küp yapar. X çarpı eksi bir eksi x yapar. Böyle olacak. Şimdi normal şartlarda biz burada çıkarma işlemi yapmalıydık ki yapacağımız işlem o olacak. Ama polinomlarda çıkarma işlemi biraz sıkıntılı olabileceği için İşaretini değiştirip toplama yoluna gideceğiz. İşaretini değiştiriyorum. X küpün işareti artı önüne yazılmadığına göre bunu eksiye dönüştürüyorum. Şu eksi x'in işareti negatif, eksi, bunu da artıya dönüştürüyorum. Şimdi toplama işlemi yapacağız. Bu ikisini topluyoruz. İşaretlerini değiştirdikten sonra. Yukarıda e, x küp var, aşağıda eksi x küp. Topladık, sıfır oldu. Zaten amacımız bu. İkisini aynı yaparsak, bu ikisini şuradaki terimi buna göre seçiyoruz. Aynı yaparsak işaretini değiştirip toplayınca, yani çıkarınca burası sıfırlanır. Temel prensibimiz orayı sıfırlamak zaten. Diğerlerine bakalım. Yukarıda eksi x kare var. Aşağıda x kare yok. Yani bu şu demek oluyor. Eksi x kare olduğu gibi inecek. Aslında şunu yapmaya çalışıyoruz biz. Eksi x kare artı iki. Aşağıda artı x var. Bunları topluyoruz. Aynı türden olanlar toplanıyordu. X kareli bir tane var yukarıda. Aşağıda yok. O zaman x kare direkt yazılacak. Şimdi x'li olanları toplayacağız. Bir tane x'li olan var. Olduğu gibi yazıyorum. Sabitler toplanacak. Sabit olarak sadece iki var. ikiyi yazıyorum. Aslında yaptığımız şey tam olarak bu. Şimdi eksi x kare gelecek buraya. Burada artı x var, o geliyor. Şurada da artı iki var. İkisini topluyoruz yani şurada yaptığım gibi. Şimdi devam edelim işleme. Şurayı siliyorum. Burayı siliyorum. Şimdi şuraya bakacağız. Yeni oluşan polinomun ana terimine bakacağız. Yeni oluşan polinomun ana terimi eksi x kare. Şimdi şuraya öyle bir ifade getirmeliyim ki x kare ile çarpınca eksi x kareyi elde etmeli. Ama tam anlayamıyorsak ikisini bölerek de yapabiliyorduk. Eksi x kare x kareye bölünürse sonucumuz eksi bir olur. Yani buraya eksi bir getirmeliyim. Şurası eksi bir olmalı. Buradan onu anlıyoruz. Eksi bir ile x kareyi çarparsam eksi x oluşuyor çünkü. Şurayı siliyorum tekrar. Şimdi devam edelim işleme. Eksi bir ile x kareyi çarpıyorum. Eksi x kare. Eksi bir ile eksi biri çarpıyorum. Bu da artı bir oluyor. Şimdi yine çıkarma işlemi yapacağız. Ama işaret değiştirip toplayarak yapıyorum. Eksiyi de artıya dönüştürüyorum. Artıyı da eksiye dönüştürüyorum. Bu ikisini de toplayacağız. Eksi x kare artı x kare sıfırlandı. Yukarıda artı x var. Aşağıda x'li yok. O zaman x olduğu gibi gelecek buraya. Yukarıda artı iki var. Aşağıda eksi bir var. Biz bunu eksi bire dönüştürdük çünkü. Artı bir de eksi bir oldu. iki eksi bir. Burası da bire dönüşecek. ikiden bir çıkarsa bir kalır. Şimdi bölme işlemi tamamlandı. Şuradan anlıyoruz. En son oluşan polinomun derecesi bir. Burası bir. Bizim bölen polinomumuzun derecesi iki. Bu derece, yani kalan derecesi bölen derecesinden küçük olmuşsa bölme işlemi tamamlanmış demektir. Bölme işlemimiz tamamlandı. O halde şunu söyleyebiliriz. Bizden istenen şey kalandı. Kalanı ifade edeceğiz. Şuradaki kısım bölüm olur. Eğer bölümü arıyor olsaydık x eksi bir diyecektik. Şu an kalanı arıyoruz. O yüzden kalanı da yazalım.
Kalan istenseydi o da x artı bir olacaktı. Bizim kalanımız x artı bir'dir bu soruda. Şöyle denmiş, e, ifadesinin en sade şekli nedir diye sorulmuş. Yani aslında bizden yukarıdaki polinomu aşağıdaki polinoma bölmemiz istenmiş. Yazıyorum yukarıdaki polinomu. Oradaki polinom x küp artı iki x kare eksi beş x eksi altı. Biz bu polinomu x artı üç polinomuna bölmeye çalışacağız. Şöyle kaydırıyorum. Şimdi bölme işlemini yaparken ana terimler üzerinden hareket ediyorduk. Ana terimimiz x küp, bölen polinomun ana terimi x. Buraya bir ifade yazacağız. Şuraya bir ifade. Öyle bir ifade yazmalıyız ki x ile çarpınca x küpü elde etmeliyiz. Ama bunun bir de pratik yolu vardı. X küpü x'e bölerek bulabiliyorduk onu. X küp x'e bölünürse x kare çıkar. Yani buraya yazmamız gereken ifade x kareymiş. Buraya x kare gelmeli. Şimdi x kareyi her ikisiyle birden çarpacağız. Şunu yaparız. X kare ile x'i çarparsak x küp olur. Eğer x kare ile üçü çarparsak üç x kare olur. Bu şekilde olacak. Şimdi çıkarma işlemi yapmalıydık. Şöyle. Ama çıkarma işlemi e, hatalara neden olabildiği için işaretini değiştirip topluyorduk. Burası artı, eksiye dönüştürüyorum. Burası artı, eksiye dönüştürüyorum. Bu haliyle toplayacağız. Şunu değiştirdim yani burası artı değil artık. Şimdi üst taraf x küp, aşağısı eksi x küp birbirini sıfırladı. Yukarıda iki x kare var. iki x kare. Aşağıda eksi üç x kare var. iki x kareden üç x kare çıkarsa eksi x kare kalır. ikiden eksi üç, ikiden üç çıkarırsak ya da iki ile eksi üç toplarsak eksi bir kalır. Şimdi eksi beş x var. Onu e, işleme tabi tutacağımız hiçbir eleman yok. O yüzden aynen yazıyorum. Eksi altıyı da işleme alacağımız başka bir sayı yok. Onu da aynen yazdım. Şimdi devam edeceğiz bölme işlemine. Yine ana terimler üzerinden yapıyoruz. Oluşan polinomun ana terimi eksi x kare. Şuradaki polinomun ana terimi x. Bir ifade getireceğiz buraya. X'e çarpınca eksi x kare elde etmeliyiz. Ama kısaca şunu da yapabiliyoruz. Eksi x kareyi x'e bölersek sonucumuz eksi x gelir. Buraya eksi x yazılmalı demek. Buraya eksi x gelmeli. Şimdi eksi x ile x'i çarpıyorum. Eksi x kare oluyor. Eksi x ile üçü çarpıyorum. Eksi üç x oluyor. Şimdi ikisini çıkaracağız. Ama çıkarma işlemi şöyle yapılıyordu. İşaretleri değiştirip topluyorduk. Burası eksi, artıya dönüştürüyorum. Burası eksi, artıya dönüştürüyorum. Yani şu işaretleri kaldırıyorum burada. Şimdi ikisini topladığımızı düşünelim. Topladığımızı. Eksi x kare artı x kare birbirini götürdü.
Yukarıda eksi beş x var, aşağıda artı üç x var. İkisini topluyorum. Eksi iki x oluyor. Bir de eksi altı var. Şimdi şurayı siliyorum. Tekrar devam edeceğiz. Çünkü burası x, burası da x. Dereceleri aynıysa ya da buranın derecesi daha büyükse bölme işlemi devam eder. Şu eksi iki x ana terim. Buraya yine bir terim getireceğiz. Şuraya öyle bir ifade yazacağız ki x ile çarpınca eksi iki x elde etmeliyiz. Aslında yazmamız gereken sayı eksi iki. Direkt söyleyebiliriz. Ama tereddüt ediyorsak şunu yapabiliriz. Eksi iki x'i x'e bölebiliriz. Bu durumda sonuç eksi iki olacak. Yani buraya eksi iki yazılması gerekiyormuş. Eksi iki. Şimdi eksi iki ile x'i çarpıyorum. Eksi iki x, eksi iki ile artı üçü çarpıyorum. Burası da eksi altı yapar. Şimdi yine çıkarma işlemi yapıyoruz ama şunu yapıyorduk. Bu eksiyi artıya dönüştüreceğiz. İşaret değişiyor. Eksi artıya dönüşecek. Yani şu alttaki eksiler yok artık. Onları değiştirdik. İkisini topluyoruz. Eksi iki x artı iki x sıfır yapar. Eksi altı artı altı sıfır yapar. Yani şu sonuç kısmı sıfır oldu. Eğer bir bölme işleminde kalan sıfır oluyorsa biz buna tam bölme işlemi diyoruz. Yani diyelim ki yirmi sayısını beş sayısına bölüyoruz. yirmide beş dört kez vardır. dört kere beş yirmi çıkarıyoruz. sıfır kalıyor. Biz bunu şöyle ifade ediyoruz. beş sayısı şöyle diyoruz. beş sayısı yirmi sayısını tam bölüyor diyoruz. beş sayısı yirmi sayısını tam bölüyor diyoruz. Ya da kısaca böler de denebilir. Yani beş sayısı yirmi sayısını böler de denebilir. Burada da buna benzer bir durum söz konusu. Şunu siliyorum. Burada da x artı üç polinomu buradaki polinomu tam bölüyor ya da kısaca bölüyor diyebiliriz. Böyle ifade edebiliriz. Şimdi tekrar dönüş yapalım sorumuza ve ne istediğine bakalım. Bu ifadenin en sade şekli nedir diye sormuş. Bu işlem, bölme işlemi yapıldığında şuradaki kısım elde edildi. O halde işlemin sonucu bu olacak. Ama ben tekrar yazacağım daha anlaşılır olması adına. Eğer biz bu polinomu tekrar toparlarsak şöyle ifade edebiliriz. X küp artı iki x kare eksi beş x eksi altı ifadesi bu ikisinin çarpımı artık kalan biçiminde yazılıyordu. Yani x artı üç çarpı x kare eksi x eksi iki şeklinde yazılır. Kalanı yazmıyorum çünkü kalanımız sıfır. Artık kalan demeliydik. Şimdi biz istersek şunun yerine, şu üstteki ifadenin yerine bunu yazabiliriz. Çünkü ikisi aynı şeye eşit. Yani x artı üç çarpı x kare eksi x eksi iki yazabilirim ben buraya.
Bölü aşağıda da x artı üç var. Buradaki x artı üçler birbirini götürür. Yani bunun sonucu x kare eksi x eksi iki olur. Ki bölme işleminin sonucu da burasıdır zaten. Tam bölme işlemlerinde az önce vermiştim örneğini. Mesela diyelim ki elliyi elliyi beşe bölmek istiyoruz diyelim ki. Kaç kez var? on kez. on kere beş elli yapar. Kalan sıfır. Tam bölüyorsa sonuç işte burasıdır. elliyi beşe bölersek sonucumuz on olur. Yani sonuç burası olacak. Bunu söyleyebiliriz. Şurayı da siliyorum. İki tane polinom verilmiş. X kare eksi beş x artı üç polinomu, diğeri x artı üç polinomu. Bölünüyormuş. Bölüm ile kalanın toplamı nedir diye soruluyor. Aslında bizden istediği şey şu. X kare eksi beş x artı üç polinomunu x artı üçe bölmemiz ve bölümle kalanın toplamamızı istiyor. Bizden istenen bu. Şimdi bölme işlemi gerçekleştireceğiz. Şöyle kaydırıyorum biraz yukarıya. Direkt buna bakalım. Şuradaki iki ifadeye bakacağız. Polinomun ana terimi ve bölen polinomun ana terimi. İşlem bu ikisi arasında yazılacak. Şuraya bir ifade yazacağız. X'e çarpınca x kare elde etmeliyiz. Bu sayı x olur. Daha önce yaptık örneklerini. Tam göremiyorsak x'ini bölerek de bulabiliriz. X ile x'i çarpıyorum. X kare yapıyor. X ile üçü çarpıyorum. üç x yapıyor. Şimdi de ikisini birbirinden çıkaracağız ama işaret değiştirip toplayarak yapıyorduk. Burası x kare eksi x kareye dönüşecek. Burası artı üç x eksi üç x'e dönüşecek. Yani şu artı gitmiş olacak. Şimdi ikisini topluyoruz. X kare ile eksi x kareyi toplarsak bunların toplamı sıfır olur. Diğerlerine bakalım. Eksi beş x aşağıda eksi üç x var. Eksi sekiz x yapar. Artı üç. üçü aynen getirdik. Şimdi x'i öyle bir şeyle çarpacağız ki eksi sekiz x elde edeceğiz. Bu sayı da eksi sekizdir tabii ki. Eksi sekiz ile x'i çarparsak eksi sekiz x olur. Eksi sekiz ile üçü çarparsak eksi yirmi dört olur. Şimdi ikisini topluyoruz yine. Yani işaret değiştirip topluyoruz. Bu eksiyi de artıya dönüşecek. Eksiyi de artıya dönüşecek. Artık şuradaki eksiler kalmadı. Biz onların işaretini değiştirdik. Toplama işlemi yapıyoruz. Eksi sekiz x artı sekiz x sıfırlandı. Yukarısı artı üç, aşağısı artı yirmi dört. Bunun sonucu da yirmi yedi olur. İşlemin sonucu yirmi yedi. Şimdi bizden istenene bakalım. Şöyle tekrar aşağıya kaydırıyorum. Bölüm ile kalanın toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şurası bölüm. Bölüm burasıydı.
Şu aşağıdaki de kalan adını alıyordu. Burası da kalan. Bizden istediği bu ikisinin toplamı. Şimdi toplayalım ikisini. Şöyle tekrar yan tarafa yazacağım. Bölüm x eksi sekiz, kalan yirmi yedi. İkisini topluyoruz. Yani polinomlar arasında bir toplama işlemi yapıyoruz. Toplama işlemi yapılırken e, derecesi aynı olanlar kendi arasında işleme alınıyordu. X var. Aşağıda x'li terim yok. Toplarsak bu x'e dönüşecek. Yukarıda eksi sekiz, aşağıda yirmi yedi var. Sayılar kendi arasında toplanacak. Eksi sekiz ile yirmi yedi toplarsak bunun sonucu da on dokuz olur. Burası da on dokuz oldu. Yani toplama işleminin sonucu x artı on dokuz oldu.